Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Doğan Holding ile birlikte devam edelim. Teknik bandı Doğan Holding şirketimiz tarafında ise yukarı yönlü üst band hedefimize kadar şirket yukarı yönlü eğilimini sürdürmeye devam ediyor. Bu gayet önemli tabii ki bir hareketlilik. Bunu beklemekteydik. Şirketin her zaman trend desteği dahilinde ilerlediğini, trend dahilinde ilerlediği müddetçe de her zaman önünün yönünün yıllardan beri yaptığı gibi, yani bu özel bir görüntü değil. iki bin yirmi ikiden bakıyorsunuz, bakın buradan dönüp rekor tazeliyor. iki bin yirmi üç yılına geliyoruz. Yine bakın bu bölgenin altına kadar sarkıyor. Buraya düşüyor ama buradan dönüp tekrar rekor tazeliyor. Düşüyoruz. iki bin yirmi üç sonu bakın yine dönüş ve rekor tazeliyor. iki bin yirmi dört yılı ortası yine dönüyoruz. iki bin yirmi dört sonu ve iki bin yirmi beş yılı olmak üzere yine hep biz bu bantların üstünde kapatıp kalmaya devam ediyoruz. O halde bizim şirket iki bin yirmi iki yılından beri inceleyip baktığınız zaman bu süreçte ne yapmakta? Hep yukarı yönlü bir eğilim denemekte. Bu fiyatların üstü kapatıp kaldıkça hep yukarı yönlü bir performans ortaya çıkartmakta olduğunu görüyoruz. İşte odak noktamız bu olacak yine. Yani yine şirketimiz tarafında yukarı yönlü, bakın şuradaki banda doğru bir hareketliliğin muhtemel olabileceğini sizlerle ifade ediyor olacağımızı değerlendirmekteyiz. Yani burası hedef fiyat. Değil mi? Bizim şirket genelde gittiği kanal bölgesi burası. Bu yüzden sizlere anlatmıştım. Yani klasik yine Doğan Holding'de bir hareketlilik göreceğiz. Yine bir hedefler gelecek. Yine şirket tarafında özellikle eğer düşen bant kırılırsa on yedi elli gelecek. on yedi elli aşılırsa da üst kanala şirket gidecektir diye ifade etmiştik. Hala bakın kırmızı kanalla göstermiş olduğumuz nokta olan bakın bir geri çekilme, iki geri çekilme, üç, dört geri çekilme, beş geri çekilme, altı, yedi, sekiz geri çekilme, dokuz, on, on bir, on iki, on üç geri çekilme olmak üzere sürekli olarak inceleyip baktığımız zaman buradaki kanal bölgesini hep beraber takip edeceğimizi vurguluyoruz. Yine bakın bir kez daha hedef değere geldik yani Doğan Holding'de. Bak şurası. Görüyor musunuz? Burası iki bin yirmi iki yılından beri aşılamıyor. Yani geliyor bakın, gelmiyor değil, rekor tazeliyor Doğan Holding, hep yükselişler yapıyor şüphesiz ama bu noktayı aşamıyor. O yüzden şu bölge aralığına geldik. Artık kanal hedefindeyiz. Artık hedef değerdeyiz. Bu anlatmış olduğumuz on dört lira, e, seviyesinden beri on üç sekiz yüzün altına inmesin, on dört otuzun üstü kalsın kapatsın, şirket yürür diye anlattığımız Doğan Holding hedef değere ulaşmaya başlamıştır. Sert hareketler gerçekleştirdi ve bu hareketler dahilinde on dokuz elli, on dokuz yetmiş ilk kanal hedefine, yani derseniz ki daha fazla gitmez mi? Yani bu artık bundan sonra risk artık Artmaya başlıyor. Yani düşünsenize bak kırmızı kanala gösterdiğim nokta olan bak birinci çizgi on dokuz elli on dokuz yetmiş bak artık oraya gelmiş. Bugüne kadar kırmızı geçmiş mi hiç? Kırmamış. Yani zor bir yer. E, bu bir. İki, hani derseniz ki ya kırarsa, dediğim gibi on dokuz elli on dokuz yetmiş kırılırsa ikinci çizgi. Bak şurası bir, iki takip edilecek. O da son nokta, hani hedef değer, o da yirmi lira e, elli kuruş yirmi bir aralığına denk gelen bölge olarak karşımıza çıkıyor şu anda. Onu da şuraya not alayım sizler için. Belli yani fiyatlar bu kadar. Bundan sonrası artık önemli. Yani hedeflere gelindi. Klasik iki bin yirmi iki hareketi, iki bin yirmi üç hareketi, iki bin yirmi dört hareketi yapıldı. iki bin yirmi beş hareketi yapıldı. Bu kadar. Bunu her yıl bir kere yapıyor. Ve yine yaptı. Bundan sonrası önemli. Yani Doğan Holding bu her yıl yaptığı hareketi bu sefer değiştirebilecek mi? Mesele bu. on dokuz elli, on dokuz yetmiş hedefini aşıp yirmi elli, yirmi bir lira aşıp yeni bir sayfa kendine açabilecek mi? İlk defa bunlar yılların direnci, iki bin yirmi ikiden gelen bu yılların direnci kırılabilecek mi? Olay bu olacak. Ama baktın gördün yirmi elli, yirmi bir aşılamıyor. Şirket şey on dokuz elli, on dokuz yetmiş aşılamıyor. Şirket burayı be- bekleyemezsin. Bu bir. İkincisi tam tersine hatta geri çekilmeler. Tekrar risk aşağı doğru açılır. on dokuz lira destek bir, on sekiz yetmiş destek iki. Hatta belki trend desteğine doğru bir geri çekilmeyi yavaş yavaş bu sefer konuşmaya başlar. Çünkü hedefe gitti ve bu sefer hedefi aşamıyor diye değerlendirir. Ve tekrar şirkette maalesef bu sefer trend desteklerini, yani burada işte on sekiz yetmişleri, on sekiz kırk beş, on sekiz yetmişleri, orası kırılır ise düşüşleri on yediye doğru, yani geri çekilme bekleriz. Çünkü hedefler aşılamadı diye kabul edeceğiz bilginize.